Evet. Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni plandemi sözleşmesi ve tüzük değişikliği ile alakalı genel olarak biliniyor konu ama bazı e, tereddütler ve sorular olması nedeniyle bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Bilindiği üzere e, plandemi sürecinde her ülke kendi mevzuatına göre tedbirler almaya çalıştı. Daha doğrusu Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyeleri üzerine, yönlendirmesi üzerine her ülke kendi mevzuatı uyarınca e, tedbirler almaya çalıştı. Bizim ülkemizde de malum e, İçişleri Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı genelge çıkardı. Şehirlerde İl Hıfzı Sıhha Kurulları karar alarak e, şehir çapında bazı düzenlemeler falan yaptılar. E, yine e, Bilim Kurulu isimli bir gayri resmi oluşum oluşturuldu. Güya danışma organı falan diye. Onların e, onların kararı gibi, onlar karar verdi de biz uyguluyoruz gibi bakanlık bazı uygulamalar içerisine girdi. Bu çerçeve hemen hemen bütün ülkelerde benzeri şekilde oldu. E, ve güya e, bu başarılı olmadı. Covid süreci, plandemi süreci iyi yönetilemedi. Sorunlar oldu, eksiklikler oldu. Bunu gidermek için merkezi bir otoriteye ihtiyaç olduğu ve dünya çapında bütün ülkeleri ilgilendiren ve bağlayıcı olan bir merkezi statüye, otoriteye ihtiyaç olduğu gibi bir ihtiyaç e, tespiti yaparak Dünya Sağlık Örgütü'ne plandemi e, Sözleşmesi ismiyle bir merkezi otorite statüsü verilmek isteniyor. Adeta Dünya Sağlık Bakanlığı gibi ve hatta kişi hak ve özgürlükleriyle alakalı kararlarda verecek boyutta olduğu için ki sağlık mevzusu her konuyla irtibatlı olması mümkün. O yönüyle de adeta dünya diktatörlüğü diyebileceğimiz bir merkezi otoriteye kavuşturulmak isteniyor. E, tabii bu e, yeni dünya düzeninin, yeni normal, green reset denilen planların bir parçası kuşkusuz. E, ve böylelikle Dünya Sağlık Örgütü'ne e, pan, plandemi ilan etme, ülkelere duyurma ve alacağı tedbir kararlarının da bütün ülkelerde uygulanmasını sağlamak şekliyle içeriğinde bir plandemi sözleşmesi hazırlıkları var. Bu geçen yıl yani yirmi iki yılının Mayıs'ında gündeme geldi.
Bazı ülkelerin tereddütleri üzerine ertelenmişti. Yine yirmi üç Mayıs'ta da konu görüşüldü ama karara bağlanmadı ve yirmi dört Mayıs'ına ötelendi ve muhtemelen o tarihte yeni plandemi sözleşmesi karara bağlanacak. Yalnız burada şöyle de bir özellik var. Uluslararası Sağlık Tüzüğü isimli bir metin var. Bu metin iki bin beş yılında e, düzenlenmiş. Bu metindeki bazı değişikliklerin de yapılması ihtiyacı var. Plandemi sözleşmesiyle uyumlu hale getirilmesi ihtiyacına binaen bu tüzüğün de bazı hükümlerinin değiştirilmesi gündemde. Nitekim bu da yirmi iki Mayıs'ta, yirmi iki yılının Mayıs'ında gündeme alındı. Yine tereddütler üzerine ertelenmişti. Yalnız orada şöyle bir ayrıntı var. Ülkelerin reddetme süresi on sekiz aydan on aya indirildi. Yine yürürlük tarihi, tüzüğün, tüzük değişikliğinin yürürlük tarihi iki yıldan bir yıla indirildi. Bu sürelerle ilgili karar verildi ve e, D S Ö tarafından duyuruldu ülkelere. Dolayısıyla buradaki on sekiz aylık süre işliyor. Uluslararası Sağlık Tüzüğü'nde yapılan değişikliklerin değişiklikler ötelendi, karara bağlanmadı. Ancak süreyle ilgili hükümler beş maddeyle alakalı, bu süre e, konusuyla ilgili bu beş maddeyle alakalı karar verildi ve D S Ö tarafından ülkelere bildirildi. Dolayısıyla on sekiz aylık süre o tarih itibariyle başladı ve yirmi üç yılının Kasım ayına kadar da on sekiz aylık red süresi e, bitiyor. O tarihe kadar reddetmeyen ülkelerin de artık süre yönünden e, bağlayıcı hale geldi. Ve önümüzdeki e, Mayıs ayında da uluslararası tüzük hükümlerinde de Plandemi Sözleşmesi'nde paralel hükümlerin e, değişikliğiyle beraber e, yürürlüğe girmesi gündemde. E, bu bunun ülkeler açısından egemenlik hakkını ihlal ettiği, daha doğrusu egemenlik yetkilerinin D S Ö'ye devredildiği malum böyle bir düzenlemeyle. Yine kişi hak ve özgürlükleriyle alakalı e, D S Ö'ye yetkiler tanınmış olduğu malum. Dolayısıyla e, bu sözleşmenin biraz önce söylediğim gibi adeta dünya diktatörlüğü şeklindeki bir yetkilendirmenin D S Ö'ye verilmemesi, verilmesinin düşünülemeyeceği ki D S Ö'nün geçmiş sicili malum, Covid sürecindeki çelişkileri malum, Ee, yine D Ö S Ö yetkililerinin sorumsuz olması, seçilmemiş olması, ülke halkları tarafından tanınmayan kişilerden, bürokratlardan, temsilcilerden oluşması, yine D Ö S Ö'nün yüzde seksen gibi finansmanını devlet dışı kurumların karşılıyor olması gibi e, konular düşünüldüğünde böyle bir örgüte ülkelerin e, sağlık adı altında da olsa e, egemenlik yetkisinin devri düşünülmemesi lazım, düşünülemez. Bu yönüyle e, her ülkenin itiraz etmesi lazım ve tabii ki bizim Cumhurbaşkanımızın da itiraz etmesi lazım. Bu konuda taleplerimiz oldu. Cumhurbaşkanı'na iletildi ve Cumhurbaşkanımızın da bu yönde dileklerimizi dikkate alarak red kararı vermesini bekliyoruz, umuyoruz, diliyoruz. Bir de şunu özellikle belirteyim. Bizim anayasamızda uluslararası sözleşmeler kanunlardan üstün tutuluyor. Artı anayasaya aykırı olsa bile uygulanabilecek hale geliyor. Yani anayasaya aykırılığı ileri sürülemez diye bir ibare var anayasamızda. Dolayısıyla D Ö S Ö'nün kararları, uygulamaları, talimatları ülkeler tarafından bağlayıcı olacak. Artık bakanlıkların, hıfzıssıhha kurullarının filan genelge çıkarmasına, karar almasına gerek olmadan doğrudan D Ö S Ö'nün aldığı karar her ülkede geçerli hale gelecek, bağlayıcı olarak uygulanma durumuna gelecek ve bizler e, ulusal makamların verdiği kararları yargıya intikal ettirebiliyor iken D Ö S Ö uluslararası sözleşme, uluslararası kuruluş sıfatı nedeniyle diplomatik dokunulmazlığı ve ayrıcalıkları bulunduğundan e, yargıya, yargı yoluna başvurulamayacak. E, Yargı mercileri D Ö S Ö'nün kararlarını inceleme e, ve e, karara bağlama konusunda görev ve yetki dışında kalacak. Dolayısıyla yargının da görev alanı dışına taşmış olması açısından hakikaten ülkemiz açısından bir vahamet içeriyor. Bu nedenlerle bu konunun önemi ve özelliği gereği önümüzdeki günlerde de konuyu partiler düzeyinde, milletvekilleri düzeyinde ve Cumhurbaşkanımız düzeyinde konuyu konuya dikkatlerini çekerek bu konuda bilgilerimizi bu makamlara taşıyarak red kararı verilmesini sağlamaya çalışalım. Böylelikle kısaca bilinmekle beraber böyle bir genel çerçeve çizmiş oldum. Bilgilerinize saygılar.